Göbeklitepe Höyüğü, 1963'te Şanlıurfa'da fark edilen tapınma alanıdır. 9 hektarlık kazı bölgesinin önemi, tarlasını kara sabanla sürerken bulduğu oymalı taşı müzeye götüren bir köylü sayesinde anlaşılabilmiştir. Yıl 1983, Şanlıurfa'nın yakınlarındayız ve çoban Mahmut Kılıç koyunlarını otlatıyor. Urfa'nın 55 dereceyi bulan sıcaklığı ile boğuşmak bir yana, koyunları gütmek öyle her baba yiğitin yapacağı bir iş değil. Çoban Mahmut odak noktasının bambaşka bir yerinde, belki de insanoğlunun en önemli keşiflerinden birisini yapmak üzere. Adı tarihe geçecek. Bölgeyi gözleriyle tararken, yerde gömülü belli bir aralıkla dizilmiş taşlara takılıyor gözleri. Hiçbir anlam veremediği bu görüntü karşısında daha da yakından incelemeye başlıyor. Fakat taşların üzerlerindeki ince işlemeleri fark ettiğinde merakın yerini aşırı bir heyecan alıyor. Ertesi gün bölgedeki buluntuları hemen yetkililere bildiriyor. Sene 1983 ve o dönemdeki arkeolojik çalışmaların yetersizliğinden midir, ilgisizlikten midir bilinmez, bölgeyle ilgili herhangi bir çalışma yapılmıyor. Ancak 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Scheidt, Göbeklitepe'nin önemini fark eder ve burada kazı çalışmalarına başlar. Scheidt ve ekibi, kazılar sonucunda M.Ö. 12.000 yıla tarihlenen anıtsal yapılar ve taş heykeller ortaya çıkarır. Bu buluş, Göbeklitepe'nin dünya tarihine bakışımızı değiştiren önemli bir arkeolojik keşif olmasını sağlar. Bu buluş aynı zamanda bir sürü insanı da son derecede rahatsız edecektir. Tarih baştan yazılacaktır. Mahmut Kılıç'ın fark ettiği taşlar, bugünkü bilgilerimize göre dünya tarihinin bilinen en eski yerleşim kompleksine ait olup, insanlık tarihinin ne kadar eskiye dayandığını gözler önüne serer. O kadar eski ki, Mısır piramitlerinden ve Stonehenge'den binlerce yıl daha önce yapılmış kompleksler. Resmen taş devrindeyiz ve sadece Göbeklitepe'deki yapılar ve sanat eserleri için en az 500 kişinin komplike olarak çalışması lazım. Yazı diye bir şey yok. Hiyerografi yok. Birbirlerine bir şeyi anlatmak ve en azından düşünceleri aktarma kabiliyeti yok. Fakat bir inşa süreci var. Aralarında mimarlar, mühendisler var. Sanatçılar, gördüğünü resmederek ifade edenler var. Koca bir kayadan insan yüzü çıkarabilecek ustalıkta tıraşlayan heykeltıraşlar var. Gerçekten içinden çıkılamayacak bir durum. İnsanın hayal dünyasını zorluyor.
Oysa her şey 12.000 yıl önce insanın buğdayla tanışmasıyla başlamıştı. İnsanoğlu avcı toplayıcı düzenden vazgeçip yerleşik bir hayatı seçti. Yiyecek bulmak için kat edilen o kadar yol ve göçebe hayatı büyük bir olasılıkla onları çok zorlamıştı. Artık zamandan da tasarruf yapılabilirdi. Kısa sürede düşüncelerinde ve becerilerinde görece bir sıçrama yaşandı. Bölgedeki incelemelerden de anlaşıldığı üzere çakmak taşından yararlanılarak gerekli aletler yapmaya başlandı. İşte bu icat zamanla üstüne koyula koyula bölgedeki toprağı işlemekten, cilalı taş devrinden, Ay'dan ve hatta Mars'tan taş almaya kadar gidecek olan devrimlerin başlangıcıydı. Bize anlatılan teori bunu anlatıyordu. Fakat bu teori ta ki tarım devrimi ve yerleşik hayata geçişten çok öncelerini kapsayan Göbeklitepe'nin keşfine kadar. Bu insanlık tarihinin kırılma noktasıdır. Bu keşif bildiğimiz her şeyi unutmamızı veya revize etmemizi şart koşuyordu. Şimdi sil baştan tekrar yazılacak olan başlangıca ihtiyacımız vardı.
Göbeklitepe'deyiz. Tarihin sıfır noktası. Medeniyetin bilinmeyen gizemindeyiz. T şeklindeki sütunlar, saldırmaya hazır hayvanlar, odalar, kayaların oyulmasıyla harika bir sanat becerisiyle yapılmış insan başları, dev heykeller. Hepsi kireç taşından tam 12.000 yıl önce inşa edilmiş. İlk günkü gibi ayakta. Toplam 20 futbol sahası büyüklüğünde Göbeklitepe. Tüm odalarda T şeklinde sütunlar mevcut. Bu sütunların bazıları 6 metre boyunda ve tam 24 ton ağırlığında. Toplamda irili ufaklı 200 tane T şeklindeki sütundan bahsediyoruz. Göbeklitepe hayatımıza girmeden önceki teori, insanların avcı toplayıcı olarak yaşadıkları, göçebe bir hayat sürdükleri, meyve toplayıp avlandıkları yönündeydi. İnsanlar gruplar halinde yaşar ve ahşap sığınaklarda ya da hayvan postlarının içlerinde konaklar ama kireç taşından devasa yapılar yapmazlardı, yapamazlardı. Göbeklitepe yerleşik yaşamın başlamadığı bir zamanda insanların göçebe bir hayat yaşadıkları bir dönemde yapılmıştı. Eldeki bulgulara göre insanlar göçebe bir hayata devam ettiler, buraya yerleşmediler ama gene de devasa yapılar yaptılar. Göbeklitepe yerleşik hayatta icat edilen alet edavatlarla yapılmadı. Henüz yazının icat edilmediği, tekerleğin bulunmadığı ve hatta çömleğin bile bulunmadığı bir zamanda yapıldı. Fakat sadece eldeki bir taşla bunlar yapılabilir mi? Obsidyen ve sileksle tanışalım. Sileksi, o dönemin çeliği yerine konumlandırabiliriz. Obsidyen ise kesici bir alet olarak kullanılmıştır. Doğru bilendiğinde neşterden 7 kat daha keskin olabilen obsidyen bugün bile cerrahide kullanılmaktadır. O zamanlar insanlar 40'ar kişilik topluluklar halinde yaşıyorlardı. Şimdi bir sütunun 24 ton civarında olduğunu biliyoruz. Bu tam 400 adet insanın yani 10 klanın birleşip aynı işi yapmaları ile mümkün olabilirdi. Tekerlek yok ve taşların getirildiği yer tam 2 kilometre uzakta. Tek ihtimal kütüklerden yararlanmak ve 400 insan kuvvetinin bir anda kullanılarak taşların taşınmasını temin etmek.
Konuşmak yok, yazı yok, 400 kişi bir araya aynı amaçla gelecek ve bu dev yapıları yapacaklar. Mutlaka onları birleştiren, aynı şeye hizmet ettiren bir lider olmalıydı. Asıl gizem Göbeklitepe'nin nasıl inşa edildiği değil, neden inşa edildiği olmalı. Onlara bu motivasyonu veren ve yıllarca sürecek bu yapıları yapmaya iten güç neydi? Göbeklitepe bize bir şey anlatmalı. Sıradışı mimarisiyle Göbeklitepe arkeologları derin düşüncelere götürüyor. Özellikle C yapısının girişi arkeologlar tarafından Aslanlı Yol olarak adlandırıldı. Neolitik mimaride binalara kapı yapılmıyor ve binalara çatılardan giriliyordu. C yapısının görkemli bir girişi var. Peki bu binanın görkemli bir girişi olmasına rağmen neden içinde kapısı olmayan bir odası var? Bu bulgu Neolitik çağ yapılarıyla hiç uyuşmuyor. O zaman soru şu, avcı toplayıcılar yaptıkları binanın ortasına neden girilemeyen bir oda yaptı? Efsaneye göre Kudüs'te Süleyman Tapınağı'nda 10 emrin saklandığı ahit sandığının olduğu söylenen gizemli bir oda vardı. Oda için kutsallar kutsalı denirdi. Bu oda mabedin tam ortasında ve kapısızdı. Bu sembolizm kutsalın erişilmezliğine yapılan bir atıftı. Belki de Göbeklitepe'deki bu oda kutsallar kutsalının olduğu bir odaydı. Belki de burada ahit sandığına eş değer bir şey saklı. Belki de bu oda onlar için diğer alemlere açılan bir geçiş bir kapısıydı. Fakat dünyevi olanlar için bir çıkmazdı burası. Göbeklitepe'deki heykellerden bir tanesi daha da gizemli. Aynı çağa ait bu gizemli heykel bize farklı bir şey anlatıyor. Ufa heykeli. Tamamen insan görünümünde yapılmış. Gözler obsidyenden, burun belirgin ve eller önde birleşmiş halde. Peki, insan şeklinde heykellerde yapabildiklerine göre diğer heykeller neden insan tasvirinde değil? Demek ki bilinçli olarak yapmadılar. Onların hikayeleri değişik o zaman. T şeklindeki heykellerin üstlerine insan elleri oydular ama yüz yapmadılar. Belki de bu heykeller insanı değil, daha yüce varlıkları temsil ediyorlardı. Diğer bütün alanlarda Karahantepe ve diğer 16 yerde de T şeklinde heykeller olmalı. Fakat şimdiye kadar tek bulunan insan heykeli Göbeklitepe'deydi. T şeklindeki sütunların üzerlerine oyulmuş olan saldırmaya hazır hayvan motifleri ve anlaşılamayan gizemli şekil ve çizimler o zamanki insanlara mutlaka bir şeyler anlatıyordu. Göbeklitepe'de kafatasları olmayan bir sürü iskelet bulundu. Kafatasları kişi öldükten sonra koparılmış ve üzerlerine işlemeler yapılmıştı. Belki de bu kafataslarını yaptıkları heykellerin üstlerine koyuyorlar, bir tür güç gösterisi yapıyorlardı. Başka bir teoriye göre bütün sütunların gökyüzündeki Sirius yıldızının konumuna göre yapıldığı. Fakat 12.000 yıl önceki yıldız simülasyonu incelendiğinde bunun gerçek olmadığı anlaşıldı. Belki de Göbeklitepe'nin kutsallığı sadece bulunduğu yerden kaynaklanıyordu. Hepsi bu kadar değil. Göbeklitepe'nin jeoradar taramalarında keşfedilen ve henüz gün ışığına çıkarılmamış 16 odası daha var ve bu odaların yapılış tarihleri tapınak ana yapısından birkaç bin yıl daha da geriye gidiyor. Yani Göbeklitepe'nin ilk yapılışına buzul çağından itibaren başlanmış olabilir. Hiçbir mabedin yapılanlar tarafından yıkıldığına şahit olmayız. Fakat Göbeklitepe sakinleri değişik düşünüyorlardı. Göbeklitepe'yi yapanlar yaşadıkları mabedi çok daha zor olan bir yöntemle bozmadan gömmeyi tercih ettiler.
Hiçbir yapıyı bozmadan çok ince bir işçilikle çalıştılar. Göbeklitepe insanoğlunun yerleşik düzene geçme nedeninin tarım değil tapınakları yapmaları olduğunu anlatıyor. İnsanlar tapınaklarını inşa ettikten sonra onun etrafında yerleşmeye başladılar. Şimdilik elde olanla varılan sonuçlardan üretilen bir teori bu, ileride mutlaka daha da anlamlısı ve şaşırtıcı olanı bulunana kadar. Göbeklitepe ve Karahantepe halkı sadece ilkel değil, bir çağın öncüleriydi. Barınmak için değil ibadet için anıtsal yapılar inşa ettiler, bu, maneviyat ve toplumsal faaliyetlere derinden bağlı bir toplumun göstergesiydi. Binlerce yıldır gömülü olan mirasları, insanların evrendeki yerlerini ilk kez sorgulamaya başladıkları ve görkemli taş yapılar aracılığıyla ilahi olanla bağlantı kurmaya çalıştıkları bir zamandan söz ediyor. Böylece Göbeklitepe ve Karahantepe'nin hikayesi, duyan herkesin hayal gücünü büyüleyerek anlatılmaya devam ediyor. Keşifleri yalnızca insan uygarlığının tarihini yeniden yazmakla kalmadı. Aynı zamanda bize atalarımızın sırlarını açığa çıkarmaya iten kalıcı merak ve merak ruhunu da hatırlattı.
Sevgili izleyicilerimiz, Göbeklitepe'yi incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Göbeklitepe paylaşımlarımız devam edecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız.